Senden yıkılıyor her gün peşime bıyıklı takılıyor.
Bu bıyıklı istemem.
<laughs> Bıyıksız olsun. Şey yok, kısmetin açılacak bu saçtan sonra. Biz de geçen cumartesi başlamadık.
Sağlık olsun diyelim.
Sen sağlığın yerinde olsun da kısmet nasip hayırlı neyse o olsun yani aynen.
İnşallah. Hayırlısı. Ama-
Yeni yıl sana bol şans getirsin.
Aa, hepimize, hepimize sana da.
Mutluluk getirsin. En başta da sağlık, iç huzur.
Bak çok güzel giriyorum bir kere.
Evet, çok şükür. Zaten çok güzelsin.
Ay canım.
Zaten kalbin çok güzel, niyetin çok güzel. Hiçbir negatif enerjin yok. Her şeye pozitif bakıyorsun. Göğüs gererek, sımsıkı sarılarak hayata, işine, Çoluğuna, çocuğuna, her şeyine koşturuyorsun.
Devam. Asla pes etmek yok.
Evet, sen çok enerji dolu bir hanımefendisin, bir kadınsın.
Asla pes etmek yok.
Geçen de ne demiştik? Ne bu dik yürüyüşü hak ettim.
Evet.
Gerçekten.
Kahramanlar ölmez, sadece şekil değiştirir.
Bravo, bravo. Bak ne güzel. Renginle, dalgalarınla, geçişiyle, bukleleriyle, saçın ana mevcut profil duruşuyla harikulade, keyifli ve sağlıklı günlerde kullan.
Harika oldu. Sağ ol, çok sağ ol.
Yeni yıl saçı oldu bu sana. İkinci tur ama yeni yılda 2-3 gün var zaten.
Aynen. Aynen. Eline emeğine sağlık.
Güle güle sağlıklı günlerde kullan. Ben çok mutlu oldum.
Çok sağ ol.
Bugün ekstra mutlu oldum.
Aynen, aynen.
Hem saçın çok sağlıklı uzuyor, hem kökleri güçlü güçlü geliyor.